Tüm akıllı futbol severlere merhabalar. UEFA Avrupa Ligi dün itibariyle başladı ve ben de bu Avrupa Ligi'ndeki maçların tahminlerini yaparak gruplardan kimlerin çıkacağına göz atacağım. Tahminlerimle birlikte ve Galatasaray'ın Fenerbahçe'nin gruplarını da tabii ki değerlendireceğiz. Videomuz başlıyor. Öncelikle dün oynanan Spartak Moskova Legia Varşova maçını da değerlendireceğimi söyleyeyim. Çünkü ben bu videoyu çektiğimde daha oynanmamıştı ve ben önceden tahminlerimi söylüyor olacağım. Sadece siz bugün izliyor olacaksınız. A grubundan başlayacağız. Brøndby Sparta Prag diyor. Hemen buraya bir 1-1 yazalım. Rangers evinde yenecektir. Olympique Lyon yine Brøndby yenecektir. Sparta Prag, Rangers 2-1 Rangers'a verdim. Rangers'tan çok şey bekliyorum. İyi bir takımları, iyi bir hocaları var. Lyon Sparta Prag'a geçer deplasmana dedim. Brøndby sürpriz alıp Rangers'la berabere kalacak. Olympique Lyon şimdi Sparta Prag'a yenme zamanı. Brøndby 1-1, buradan da 1-1 aldı. Rangers bu sefer 2-0'la geçti. Sparta Prag Brøndby maçına geldiğimizde 2-2 verdim ve Olympique Lyon Rangers'ı son maçta büyük bir heyecana sahne olan maçta 3-2 yendi diyorum. Hemen geçiyoruz. Rangers 13 puan, Olympique Lyon 13 puan, Brøndby 4, Sparta Prag 2 puanla kalmış oldu. Böylelikle Brøndby 4 beraberlikle birlikte Sparta Prag'a geçerek UEFA Konferans Ligi'ne giderken Rangers de Olympique Lyon'da Avrupa Ligi'ne devam ediyor. B grubuna geçtiğimiz zaman Monaco Sturm Graz maçıyla başlıyoruz. Monaco Sturm Graz'ı 3-1 yendi. Sonrasında PSV Real Sociedad var. Bu grup güzel bir grupmuş. Sociedad Monaco maçı yine keyifli bir maç. Burada 1-1 bekliyorum. Sturm Graz PSV Eindhoven'dan 3 yiyecek. Sonrasında da Sociedad'la 2-2 berabere kalacak diyorum. PSV Eindhoven Monaco maçına geldiğimiz zaman PSV Eindhoven içeride Monaco'yu 2-1 yener dedim ve Monaco PSV bu sefer Monaco 1-0 yensin. Abartmayalım, 1-0 yensin. Sociedad Sturm Graz'a 3 atacak ama 2 de yiyecek ve artık Sturm Graz'ın puan alması gereken noktalardayız. O yüzden 1-0 Monaco'ya karşı yazacağım. Monaco Sociedad maçından 2-2 dedim ve PSV Sturm Graz maçına 4-2 diyorum. Gollü bir mücadele. Sturm Graz gol bulabiliyor ama bir türlü kazanamıyor. Bir tek Monaco maçını kazandı. Ve Sociedad PSV grubun belirleyici maçı olacak. 2-1 Sociedad'a verdim. Böylelikle PSV ile Sociedad birlikte gruptan çıktılar. 1 ve 2. olarak PSV averajla birlikte birinci oldu. Monaco 8 puanla 3. oldu ve Sturm Graz'da 4 puanla 4. oldu. Şimdi C grubuna devam ediyoruz. Spartak Moskova, Legia Varşova, Leicester ve Napoli var. Leicester ve Napoli'nin kesin çıkmasını beklediğimiz bir grup. İlk maçta Spartak Moskova 2-1 yeniyor ve Leicester Napoli'yi 2-0 mağlup ediyor. Az kadrolarla çıkarsa olacak şeyler bunlar. Sonrasında Varşova'yı da yendiler. Napoli 3-1 yendi. Napoli Varşova'yı da 3-0 yendi. Spartak Moskova karşısında Leicester'da 3-1 deplasmanda yendi ve Varşova Napoli maçına geldik. Bu sefer beraberlik bekliyorum. Burada 0-0. Leicester 3 attı. 3 atmasın bu sefer, artık garantilediği için sakin oynasın. 1-0 yensin. Spartak Moskova Napoli karşısında ise 2-2'lik Napoli ve deplasmanlarda biraz kötü bir Napoli var. Öyle bir <laughs> sezgi aldım ben. Leicester, Legia Varşova maçına baktığımız zaman da burada yine bir 2-1 yazalım. Varşova Spartak Moskova'yı bu sefer evinde mağlup ediyor ve bununla birlikte Napoli Leicester maçı son maçta 2-2'lik dostane bir mücadeleyle Leicester 16 puan, Napoli 9 puanda ilk iki olarak çıkıyorlar. Spartak Moskova ile Legia Varşova birbirini yendiği için 4'er puanda 3 ve 4. ama Spartak Moskova averajla birlikte Konferans Ligi'ne devam ediyor. Buraya kadar geldiyseniz arkadaşlar, videodan keyif aldıysanız beğeni butonuna basarak daha fazla insana ulaşmasını sağlayabilirsiniz. O yüzden teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz F grubundan devam ediyoruz. Bu grup birbirine yakın takımlar ama Braga ve Kızılyıldız'ın favori olduğunu söylemek istiyorum. Aslında Midtjylland'la Kızılyıldız Şampiyonlar Ligi'ne düzenli gidebilen takımlar. Ludogorets de Şampiyonlar Ligi takımı. Yani kendi liglerinin şampiyonları bunlar genellikle oluyor. Braga ama Portekiz Ligi'nde daha böyle bir güçlü bir takım olarak buraya düşmüş. 2-2 verdim. İlk maçlar iki tarafta da berabere bitsin dedik. Ludogorets Kızılyıldız maçı. Kızılyıldız deplasman. Gerçi Kızılyıldız evinde iyi ama Braga'yı da yenecek kadar iyi değil. Kızılyıldız'ın diğer maçlarına galibiyet vereceğim. Onunla birlikte devam edelim. Braga Midtjylland'ı 3-0 yenecek. Bu bir sürpriz sonuç. Ben böyle uygun gördüm. Ludogorets Kızılyıldız'a 2-2 dedik. Midtjylland Kızılyıldız maçına 2-2 dedim. Ludogorets Braga maçı, buna da 1-1 diyeceğim. Çok fazla beraberlik oluyor ama Braga bu sefer içeride Ludogorets yenecek. Sonrasında Midtjylland Braga 1-1 berabere kalsın. Braga Kızılyıldız'la 0-0 içeride berabere kalmasın. 1-0 yensin ve Ludogorets Midtjylland'da 0-0 berabere kalsın diyorum ve sonuçlar beklentim daha yakın bir sonuçtu ancak Braga 12 puanla hiç yenilmeden çıkmayı başardı. Kızılyıldız 9 puanla, Ludogorets 4, Midtjylland 4 ve böylelikle Ludogorets UEFA Avrupa Konferans Ligi'ne devam ediyor. Midtjylland komple eleniyor. Braga direkt son 16'da, Kızılyıldız ise son 32 turunda. Bu noktada şunu hatırlatmak istiyorum. Grup birincileri direkt son 16 turuna gidiyor. Grup ikincileri Şampiyonlar Ligi'nden gelen üçüncülerle oynuyor. Dördüncüler de eleniyor. Üçüncüler de Konferans Ligi'nin grup ikincileriyle eşleşiyor Konferans Ligi'nde. Şimdi Bayer Leverkusen, Celtic, Ferencvaros, Real Betis'in olduğu gruba geldik. Gerçekten Şampiyonlar Ligi'ne gidebilecek 2-3 takım var burada. Bayer Leverkusen, Ferencvaros'u 3-0 yenerdim. Geçen yıl Şampiyonlar Ligi'ndeydi yanlış hatırlamıyorsam. Real Betis, Celtic berabere dedik. Celtic Bayer Leverkusen'i içeride taraftarın da desteğiyle birlikte yeniyor. Ancak Ferencvaros Betis'e çelme takıyor ve 1-1 orada. Betis şu anda 2 puanda. Celtic Ferencvaros'u sonrasında yenecek 3-0'la. Betis Leverkusen. Ya burada Betis biraz kötü başlattık ama Leverkusen yener diye düşünüyorum. İkinci maçta da Leverkusen affetmeyecek. Ancak Betis sonlara doğru toparlamaya başlayacak ve Ferencvaros'u evinde 3-0 yenip Celtic'te deplasmanda 2-2 berabere kalacak. Bakalım yetecek mi? Ferencvaros Celtic karşısında içeride 1-1 berabere kalacak ve Leverkusen Celtic'i 2-0 yenerken Ferencvaros Bayer Konuşamadım ben. <laughs> Bayer Leverkusen karşısında da yine 1-1'lik eşitliği alacak. Çok yakın bir grup bekliyorum. Basıyorum. Ne geldi? Leverkusen 13 puanda, Celtic 9 puanda ve bu iki takım yukarı çıktı. Celtic'i niye bu kadar iyi yaptın derseniz geçen gün İskoçya Ligi'nde Celtic Rangers maçını izledim. Gerçekten biliyorsunuz klasik bir maçtır. Sonlarına denk gelmiştim ama Celtic bayağı iyi oynuyordu. Ve Betis 6 puanda, Ferencvaros'ta 3 puanla elenmiş oldu. Betis Avrupa Konferans Ligi'nde yoluna devam edecek. Zagreb, West Ham United, Rapid Wien ve Genk'in olduğu gruptayız şimdi. Yine kaliteli bir grup. Ancak West Ham bu sezonu çok iyi başladı ve 2-0 galibiyetle başlayacaktır. Rapid Wien Genk maçına baktığımız zaman 2-2 diyorum ve Genk içeride Zagreb'e yenilip West Ham'da evinde 3-0 Rapid Wien'i tokatlayacak. Sonrasında Genk'le içeride berabere kalacak. Çünkü biraz salacaklar diye düşünüyorum. Sakatlıklarla <laughs> birlikte o maçta sıkıntı yaşayacaklar. Ancak Rapid Wien Zagreb maçı yine beraberlikle sonuçlanırken Genk içeride West Ham'ı yenecek. Zagreb'le Viyana arasında oynanan maç 2-0 Zagreb'in üstünlüğüne tamamlanacak bence ve yine bir sonraki maça beraberlik vereceğim. Rapid Wien'e bu kez yine deplasmanda West Ham yenecek ve son maçında Zagreb'e karşı yine çok önemsemeyecekleri için kaybedecek West Ham United. Bence Genk Rapid Wien maçı da belirleyici bir maç burada ama berabere bitecek diye düşünüyorum ve Dinamo Zagreb son maçı saldığı için West Ham lider olarak çıktı. West Ham ikinci oldu. Genk 3. 7 puanla ve Rapid Wien 4. oldu 3 puanla birlikte. Şimdi Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın gruplarına geçeceğiz ancak buraya geçmeden videoyu durdurun ve lütfen siz oradaki gruplardaki sıralamaların nasıl olacağını yorumlara yazmayı unutmayın. Aşağıya kadar inmişken de beğeni butonuna basarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi D grubu Fenerbahçe'nin grubuyla devam ediyoruz. Frankfurt deplasmanında Fenerbahçe'nin oturmuş bir kadrosu var demiştik. Önceden zaten grup analizinde bahsetmiştik ve Frankfurt'a karşı ilk maçı kesinlikle kazanmak için sahaya çıkmalı Fenerbahçe demiştik. O yüzden kazanmak için sahaya çıksa da ben az gollü ve 1-1 bitecek bir maç olacağını düşünüyorum. Sonuçta bir Almanya deplasmanı zor olacaktır. Olympiakos içeride rahat bir galibiyet alıp Antwerp'i yenecek bence ve sonrasında Antwerp Eintracht Frankfurt'ta çelme takacak. Bu sırada Fenerbahçe 3-1 ile 3-2 ile hatta Olympiakos'u geçiyor olacak içeride ve sonrasında Antwerp'i yine rahat bir şekilde 3-0'la geçip grupta 6 puanla rahat bir 7 puanla rahat bir konuma gelecek diye düşünüyorum. Sonrasında Frankfurt Olympiakos'u 2-1 ile geçerken Olympiakos evinde Frankfurt'u yenecek çünkü evinde çok güçlü bir takım Olympiakos. Hatta Olympiakos'un ben evinde Fenerbahçe'ye de çelme takacağını düşünüyorum ve Fenerbahçe'nin içeride Frankfurt'la yine berabere kalmayı başaracağını düşünüyorum. Antwerp karşısında ise deplasmanda zorlansa bile 2-1 kazanacak diyorum ve Frankfurt Antwerp maçına baktığımız zaman burada 2-0 Frankfurt'a yazacağım ve son maçta Antwerp <laughs> Olympiakos'a çelme taksın diyorum. Bu sayede Fenerbahçe gruptan lider çıktı. 11 puanla Olympiakos'a çelme taktığı için Antwerp son anda Olympiakos 9 puanla ikinci sırada oldu ve Frankfurt 9 puanla 3. sıraya düşmüş oldu. Antwerp'te 4 puan toplayabildi bu grupta. Aslında yakın dengeli bir grup bekliyordum. Bu tarz bir puan durumu çıkabilir ama ilk üçün yeri çok değişebilir diye düşünüyorum. Bu sayede Fenerbahçe direkt son 16 turuna devam eder ve ülke puanımız için çok çok büyük bir iş yapmış olur. Umarım öyle bir sonuç alırız. Şimdi Galatasaray Lazio maçı, ben 2-2 beraberlik bekliyorum ilk maçta.
Galatasaray çok gol yiyen bir takım ancak gol de atabilen bir takım. Lokomotiv Moskova Marsilya karşısında yine beraberlik bekliyorum ve yani gerçekten zor bir grupta Galatasaray Şampiyonlar Ligi takımının seviyesinde takımlar var. Marsilya iyi başladılar sezona. Cengiz Ünder çok iyi oynuyor ve Galatasaray 2-0 yeneceğini düşünüyorum ama Galatasaray sonradan toparlayacak diye umuyoruz. Lazio çünkü sezona oturmaları çok geç oldu. Lazio Lokomotiv Moskova'yı geçip sonrasında Marsilya'yı da tokatlayacak. Hatta berabere bitecek diyorum bu maça ve Lokomotiv Moskova deplasmanında Galatasaray'ın mutlak galibiyete ihtiyacı var. Burada üst üste iki maçı da 2-0 ve 2-1 ile kazanarak Galatasaray çok büyük bir avantaj elde edecektir grupta diye umuyorum. 7 puanla geldiler 4 maç sonunda. Marsilya Lazio maçında Marsilya'yı önde görüyorum ve Galatasaray Olimpik Marsilya karşısında en azından bir beraberlik çıkarmalı. Lokomotiv Moskova Lazio maçında ise Lazio'nun 2-0'la geçeceğini düşünüyorum. Sarri Hocam ve Lazio Galatasaray'ı muhtemelen evinde 3-0 gibi rahat bir skorla geçecektir. İyi bir takımları var. Aynı şekilde Marsilya'da son hafta şov yapıp Lokomotiv Moskova'yı 3-0'la geçecektir diyorum ve baktığımızda ne yazık ki Galatasaray 3. sırada kaldı. Olimpik Marsilya 12 puanla lider olarak gitti ve 10 gol atmışlar. Bunların en az 4'ünün Cengiz Ünder'den olması dileğiyle diyorum. Lazio ise 11 puanda kaldı. Galatasaray ne yazık ki 3. oldu. Yani bunun nedeni ise Lokomotiv Moskova'nın grupta çok fazla puan toplayamamış olması. Yani Galatasaray normalde 8 puan yarayabilir ama Lokomotiv Moskova'nın diğer takımlara çelme takması gerekiyor. Ya Marsilya'ya ya da Lazio'ya çelme takması gerekiyor ama hem Marsilya'nın hem Lazio'nun Galatasaray'ın bir tık üstünde takımlar olması Galatasaray'ın işini bir hayli zorlayacak bu grupta. Ama 3. bile UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde Galatasaray iyi işler başarabilir. Konferans Ligi gruplarından ikinci olan takımlardan biriyle eşleşip oradan iyi bir şekilde sonuç alıp ülkemize ülke puanları getirebilir diye umuyorum. Tabii ki umarız bundan daha iyi sonuçlar olur. Fenerbahçe'de Galatasaray'da lider olarak çıkar ve ülke puanı için çok iyi sonuçlar getirir diyelim. Siz de dediğim gibi Fenerbahçe ve Galatasaray ne yapar? Gruplarından çıkabilir mi? Diğer gruplarla ilgili fikirlerinizi de aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. En iyi videolar için buraya, benim turnuvam serisindeki diğer videolar için buraya ve benzer videolar Şampiyonlar Ligi videosu için buraya ve kanala abone olmak için de buraya tıklayabilirsiniz. Akıllı kalın, futbolla kalın ve hoşça kalın.